Merhaba arkadaşlar. Sinan bir katı 12 dakikada, Cemil bir katı 15 dakikada temizliyor. İki çalışan aynı anda temizliğe başlamış. Aynı anda temizliği bitirecek şekilde binanın katlarını kendi aralarında paylaşmışlar. Aynı anda temizliğe başlayan Sinan 5 katın temizliğini bitirdiği anda. Şunları bir yazalım. Sinan 5 katı bitiriyor. Sinan bir katı 12 dakikada bitiriyordu. Yani 5 ile 12'yi çarparsam geçen süre burada 60 dakika. Bu arada 5 tane katı bitirmiş oldu. Cemil'in bu sürede kalan 8 tane katı varmış. Bu sürede Cemil kaç tane katı bitirmiştir? Öncelikle onu bulalım. Geçen süremiz 60 dakika. 60'ı 15'e bölersek yani 4 çarpı 15'ten sonucumuz 60 yapar. 4 katı bitirdi. Geriye kaldı 8 kat. 8 kat için geçecek olan süre 8 çarpı 15'ten 120 dakikadır. Yani 120 dakikada 8 katı daha bitirecek. Diğerini de 120 dakikada kaç tane bitireceğini bulalım. 120'yi 12'ye bölersek yani 10 çarpı 12'den 120 dakika. Şu an aynı sürede bütün işi bitirmiş oldular. Toplam kat sayımız 10, 8, 4, 5. Hepsini toplarsak 18, 9 daha 27 yapacaktır. Yani cevabımız B seçeneği olur. İyi çalışmalar.